Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki sayfanın son cümlesi devam ediyor. Mühdi'ine, koşarlar. Mugni'i ru'usihim, başlarını dikerek. Evet, yukarı kalkık, başları yukarı kalkık bir vaziyette. La yerteddü, dönmez, ileyhim, kendilerine, darfühüm, bakışları, bakışları kendilerine bile dönmez. Yani bakışları bir noktaya sabitlenmiş. La yerteddü ileyhim darfühüm. Bakışları bir noktaya sabitlenmiş ve efidetühüm, yürekleri ya da zihinleri ise nedir? Hevaün, bomboştur. Evet. Başları yukarı kalkık, bakışları bir noktaya sabitlenmiş, zihinleri bomboş kalmış olarak toplanma yerine koşarlar. Evet, muhdiine hal oldu. Mugni'i ru'usihim ikinci hal oldu. La yertettü cümlesi üçüncü hal. Ve vav haliye, dolayısıyla efidetüm heva cümlesi de dördüncü hal olmuş oldu. Ve enzir, sen uyar, ennase, insanları, yevme ye'tihim, kendilerine geleceği günle, neyin geleceği? El azabu, azabın. Feyegulu der, ellezine zalemü, zulmedenler derler ki, Rabbena, ey Rabbimiz, ehhirna, bizi ertele, bizi tehir et, ila ecelin, bir zamana kadar, garibin, yakın bir zamana kadar bizi tehir et de, nücib, icabet edelim, uyalım, daveteke, senin davetine uyalım ve nettebi' ve tabi olalım, izinden gidelim, er-rusule, peygamberlerin. Kendilerine azabın geleceği, bu yüzden zalimlerin, Rabbimiz bize kısa bir süre daha ver de senin davetine uyalım, peygamberlere tabi olalım diyecekleri ve devam ediyor. Evelem tekûnü, değil miydiniz? Aksemtüm, yemin etmiş değil miydiniz? Min gablü, bundan önce. Nasıl yemin etmiştiniz? Neye dair yemin etmiştiniz? Ma leküm, sizin için olmayacağına, ne olmayacağına, min zevalin, bir zeval yani tükeniş, tükenişin olmayacağına yemin etmiş değil miydiniz?
Evet, tekrar baştan bakalım. Kendilerine azabın geleceği, bu yüzden zalimlerin Rabbimiz bize kısa bir süre daha ver, ver de senin davetine uyalım, peygamberlere tabi olalım diyecekleri ve onlara sizin için bir yok oluş bulunmadığına dair, bir tükeniş, bir yok oluş bulunmadığına daha önce yemin etmemiş miydiniz diye sorulacağı güne karşı insanları uyar. Ve sekentüm, siz yerleştiniz, fi mesakinillezine zalemü, zulmeden kimselerin yurtlarına. Neye zulmeden? Enfüsehum, kendilerine zulmeden. Ve tebeyyene, apaçık oldu, leküm, size. Evet, tebeyyenenin faili önceki cümlenin mefhumundan anlaşılan mukadder bir kelime. Yani halühüm. Evet, tebeyyene leküm, size apaçık oldu. Yani ne apaçık oldu? Onların halleri, onların durumları size apaçık oldu. Keyfe fealna, neler yaptık, bihim onlara veya onlara neler yaptığımız. Ve darabna lekümül emsale, ve size misaller verdik. Misaller de getirdik. Evet, ve sizden önce kendilerine kötülük edenlerin, yani onlar nasıl kendilerine kötülük ettiler? Batılı seçerek ve sizden önce batılı seçerek kendilerine kötülük edenlerin yurtlarına yerleşmiştiniz. Onlara ne yaptığımız sizin için açıkça belli oldu. Size misaller de getirdik. Ve gat mekeru, onlar tuzak yaptılar. Evet, mekrahum ve gat mekeru mekrahum. Mekrahum, mekerunun mef'ulü mutlağı oldu. Yani onu pekiştirmek için geldi. Evet, ve indallahi, Allah katındadır. Allah katında bellidir. Mekruhum, onların tuzakları. Ve inkâne, isterse olsun, her ne kadar olsa da mekruhum, onların tuzakları nedir olsa da li tezüle minhül cibal, li tezüle zail edecek olsa da, yani oynatacak olsa da diyebiliriz burada cibale uygun olarak. Minhü, onu, ne yani o tuzağı, el cibalü dağlar.
Evet, yani tuzaklarını Allah bilip dururken onlar tuzaklarını kurmaya devam ettiler. Vegat mekeru mekrahum. Onlar tuzaklarını kurmaya devam ettiler şeklinde bir pekiştirme anlamı var. Oysa onların tuzaklarıyla dağlar yıkılıp yok olacak değildi şeklinde anlayabiliriz burayı. Evet. İbrahim Suresinin Safvetü Tefasir'den tefsirini de yapmıştık. Oradan da tekrar bakabilirsiniz bu ayet-i kerimelerin tefsirine. Evet. Fela tahsebenne, zannetme. Allah'e Allah'ı muhlife va'dihi, vaadinden, sözünden cayacağını zannetme. Rusulehu, peygamberlerine verdiği sözünden cayacağını zannetme. İnnallâhe, şüphesiz Allah azizün, çok güçlüdür. Züntigamin, zü intigamin. Züntigamin diye hemzeyi düşürüyoruz. İntikam sahibidir. Yani intikamı vardır. Kimsenin yaptığını yanına bırakmaz. Evet, o halde sakın Allah'ın peygamberlerine verdiği sözden cayacağını sanma. Allah güçlüdür. Kimsenin yaptığını yanına bırakmaz. İntikam sahibidir. Yevme tübeddelü, dönüştürülür. El erzu, yer, gayrel erzi, başka bir yere. Ve semavatü, ve gökler de, evet, gökler de dönüştürülür. Yani bir gün gelecek, yer başka yere, gökler de başka göklere dönüştürülecek. Tebdil edilmek demek bu demek. Yer başka yere, gökler de başka göklere dönüştürülecek. Ve berazü, ve huzuruna çıkacaklar. İnsanlar huzuruna çıkacaklar. Lillahi, Allah'ın huzuruna çıkacaklar. El-Vahidi, tek olan, el-Gahhari, kahhar olan, gücüne karşı durulamaz olan. Evet, bir gün gelecek, yer başka yere, gökler de başka yere dönüştürülecek. İnsanlar gücüne karşı durulamaz olan bir tek Allah'ın huzuruna çıkacaklardır. Ve tera, görürsün, el mücrimine, günahkarları, suçluları, yevme izin, o gün, mugarranine, birbirlerine bağlanmış olarak, fil esfadi, prangalarla. Evet, o gün suçluların sıra halinde de diyebiliriz. Sıra halinde zincirlere vurulmuş olduklarını göreceksin.
Serabilühüm onların gömlekleri min gadiranin katrandandır ve tağşa ve kaplamaktadır vücühehum yüzlerini ennaru ateş kaplamaktadır. Niçin böyledir? Liyecziye cezalandırması için Allahu Allah'ın külle nefsin herkesi ma kesebet kazandığı ile. İnnallâhe şüphesiz Allah seri'ul hisabi hesabı çok süratli olandır. Evet, onların giysileri katrandandır. Yüzlerini de ateş bürüyecektir. Allah herkese hak ettiğini, kazandığını yani hak ettiğini vermek için bunu yapacaktır. Kuşkusuz Allah'ın hesabı çabuktur, seridir, seri'dir Allah. Haza bu, işte bu belagun bir tebliğdir. Linnasi insanlara bir tebliğdir. Ve li yunzeru uyarılmaları için bihi onunla ve liya'lemü ve bilmeleri için neyi bilmeleri? Ennemâ huve ancak o ilahün ilahtır, vahidün bir tek ilahtır. Yani onun bir tek ilah olduğunu bilmeleri için ve liyezekkera düzeltelim. Öğüt almaları için ülül elbabi basiret sahiplerinin öğüt almaları için. İşte bu bütün insanlara bununla hem uyarılsınlar hem Allah'ın ancak bir tek ilah olduğunu bilsinler hem de akıl sahipleri öğüt alsınlar diye yapılmış bir bildirimdir, tebliğdir. Sadakallahül azim. Evet, muhdi'i ehda'a, ehda'a if'alden ismi faili muhdi'un çoğulu muhdi'une olarak gelmiş. Hal olduğu için ye ile mensup olmuş, muhdi'ine olmuş. Mugne'i aynı şekilde egna'a yugni'u ikna'an. İsmi faili mugni'un çoğulu mugni'une. Hal olduğu için ye ile mensup olmuş, mugni'ine olmuş. İzafetten dolayı nun düşmüş, mugni'i olmuş. Efidetü müpteda heva haber oldu. Hava olarak kullanıyoruz Türkçe'de. Enzir, inzar. Evet. Enzara, yunziru, inzardan emre hazır, enzir. El azabı yettiğinin faili. Rabbena mahsuf nidanın münadası.
Evet, emirden sonra fiil-i muzarimiz olan nücibü meczum olmuş. Harekenin hasfiyle meczum olmuş. Yani son harf cezimlenmiş. Nücib olmuş. İki sakin bir araya geldiği için ortadaki y de düşmüş. Yani nücibü idi. Nücib olunca iki sakin bir araya geldi. Y ve B. İllet harfi hasfedildi. Çünkü sayı harf, illetli harf varken sayı harf hasfedilmez. Bu yüzden illet harfi hasfedilmiş. Nücib olmuş. İla kaidelerini maksudun son derslerinde anlattık. Evet, icabet olarak Türkçe'de kullanıyoruz. İcabet etmek. Evet. Nettebi aynı şekilde emirden sonra meczum olmuş. Fakat geçiş halinde sakinler iki sakin bir araya geldiği zaman birisini hareketlememiz gerekiyor ve sakinler hareketleneceği zaman kesre ile hareketlenir kaidesince ayına kesra verilmiş. Fiiller normalde kesreyi kabul etmez. Ama burada arizi bir kesre var. O yüzden bu mümkün. Evet, manefi ması leküm mukaddem haber, min zevalin muahhar müpteda. Dolayısıyla zeval lafzen harf cerinin ismi olmakla mecrur, mahallen müpteda olmakla merfu. Evet. Bu cümle yani maleküm min zeval cümlesi kasemin cevabı, o yüzden i'raptan mahalli yok. Sekene, iskan etmek, yerleşmek, mahalle sakinleri diyoruz veya iskan etmek diyoruz veya mesken diyoruz eve. Sükunet diyoruz. Evet, sakin olmak diyoruz. Hepsi aynı kökten gelen kelimeler. Mesken burada da zaten yani meskenin cemisi mesakin olarak gelmiş. Mesken ev, yani dolayısıyla sükun bulunan, sükunet bulunan yer anlamında. İndallahi mukaddem haber, mekruhun muahhar müpteda. Vav burada haliye olması lazım. Evet. Dolayısıyla bu cümle hal cümlesi mahallen mensup. Evet. Ve inkânede in vav ile beraber gelmiş. Vav-ı haliye ile hal vavı ile beraber gelmiş. Dolayısıyla bu in zaittir. Ve vasıl edatı olur. Vasıl edatı diyoruz. Buna in vasliye diyoruz. Dolayısıyla bunun burada cevabı yoktur. Yani normalde in şart edatıdır. Bir şartı bir de cevabı olması lazımdır. Fakat vav ile beraber geldiği zaman vasıl edatı olur. Dolayısıyla bir cevaba ihtiyacı olmaz. Buna ini vasliye deriz. Velev yani lev manasındadır. Yani onların tuzakları olsa da, olsa bile, her ne kadar gibi manalar veririz. Yani ini vav'la beraber gördüysek her ne kadar şeklinde mana veririz.
Evet, onların tuzakları dağları yerinden oynatacak olsa bile. Evet. Oysa onların tuzaklarıyla dağlar yıkılıp yok olacak değildi şeklinde hani bu manaları vermiş oluyoruz. Hasibe yahsebü nehi hazır la tahseben nunu tekit gelmiş la tahseben ne olmuş fetha üzerine mebni olmuş. Halefe ifale geçmiş ahlefe olmuş. İsmi faili muhlifün olarak gelmiş. İki mef'ule müteaddi hasibe Allah birinci mef'ulü muhlife ikinci mef'ulü olmuş oldu. İnne isminin nasb haberini raf eden bir harf. Allah'a ismi azizün haberi züntikamin de ikinci haberidir. Zü sahip manasına bir isim. Zü zevanin zevüne olarak geliyor. Cemi müzekker salimi. Cemi mükesseri ise zü zevanin ülü olarak geliyor. Evet, ülül ebsar yine sayfanın sonunda gelecek. Evet. Ülü nedir? Zü kelimesinin çoğuludur. Sahip anlamında. Evet, burada da ne dedik? Basiret sahipleri, akıl sahipleri öğüt alsınlar diye şeklinde mana vermiştik. Yeme muzaf, tübeddelü muzafın ileyh. Bu cümle muzafın ileyh olmakla mahallen mecrur. Tera, ra'a, yera'dan hem mehmüz hem nakıs bir fiil. Müfret müzekker, muhatap olarak gelmiş. Hemze hasfedilmiş, tera şeklinde gelmiş. Evet. Seri fiil vezninde sıfatı müşebbehe. Seri olmak olarak Türkçe'de kullanıyoruz. Evet. Tezekkera, yetezekkeru, T hasfedilmiş. Yezzekkera olarak gelmiş. Lam'dan sonra gizli bir en ile mensup olmuş. Evet. Yezzekkera olmuş. Tefeül babından fiil muzari müfret müzekker gaibimiz. Evet. Burası bu şekilde arkadaşlar. Yine varsa sorularınız bekleriz yorumlara diyelim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı yine bekliyoruz. Başka bir sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.